Hellcat.
Hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir oyun oynuyoruz. Oyunda zombiler falan var. Onları falan öldürüyoruz. Yeni silahlar falan açıyoruz. Ben bunu kendim buldum, bir denedim. Bir iki görev yaptım. Sonra oyunu sıfırladım. Yeniden oynayalım diye, videosunu çekeyim diye. Şimdi videomuza geçiyoruz. Oyunun ismi zaten burada yazıyor. İndirmek isteyenler indirir. Hemen devam ediyoruz. Let's go. Evet arkadaşlar. Ananı. Ana. Zombi. Allah. Bu ilk görevimizde hemen ikinci görevimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen ikinci görevimize geçiyoruz. Hemen let's go. Geçemiyoruz. Nasıl ya? He, bundan aldık. Alıyorum. Ok. Geri geliyormuşuz. Evet, başladık. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Tamam, zaten kesmeme gerek kalmadı. Kaldırın ellerini. İkinci görevimiz de bu kadar. Bunlar zaten ilk başta kolay veriyor. Hemen üçüncüye geçelim. Ha, ne istiyorsun gene oyun, yeter artık ya. Evet. Geldik.
Hayır. Allah'ım yarabbim. Bu arada ha tamam. Level 2 diyor, tamam. Bu arada daha çok bu oyunun videosunun gelmesini istiyorsanız bir videoya bir beğeninizi alırım. Evet. Evet beyler, gelin böyle. Aa! Şarjörü çabuk yenile. Lan bu yara ateşiydi. Evet arkadaşlar. Son bir görev daha mı yapsam? Bir iki görev daha yapayım mı? Hadi yapalım bir iki görev daha. Evet, ikinci görevimiz. Nişan al. Dayı sen ölmen lazım. Hemen burada da keselim. Evet, bu son görev olacak.
Lan. Öl lan. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay demeden önce şurada kutu açabiliyoruz mu? Ok desem ne olur? Yok baba. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.